Merhaba arkadaşlar, ben Tubitlo.
Ben Ecren.
Ben Elçin.
Evet, gördüğünüz üzere bizim beyaz kutumuz ortaya çıktıysa eğer ne vardır?
Babama gelmişti o.
Ne yapıyoruzdur?
Etkinlik.
Etkinlik yapıyoruz değil mi?
Etkinlik yap.
Şimdi bizim beyaz kutumuz çıktığına göre etkinliğimize geçebiliriz.
Ama artık bizim bu kutu.
Ve günün etkinliği.
Bu ne için?
Şimdi burada ne vardı? Tabii ki cips vardı.
Cips kutusu.
Ama biz bu cips kutusunu dedik ki atmayalım ve bir kalemliğe çevirelim. Ya da böyle saklama kutusuna vesaire. Şimdi bunu kağıtla kaplayacağız. Üstüne resimler mi çizelim yoksa stickerlar mı yapıştıralım?
Skirt'i.
Peter.
Sticker yapıştıralım değil mi? Bence de sticker yapıştıralım ama şimdi bunu kaplarken evet, sticker'ımı da çıkardı.
Hiç kullanmadık.
Ee, hayır, ben orada bayağı kullandım.
Ee, açılmamış ki.
Hayır anneciğim, açıldı. Bu kullandım. Bu Toca Life karakterlerinin sürpriz paketlerini hazırlarken kullanıyordum.
Annem de bana, e, ben okuldaydım, annem bana sürpriz hazırlamıştı.
Evet, onu da videomuzda var. İzleyebilirsiniz.
Evet.
Şimdi neyi bulacağız?
Bu benim benim
Bunu açalım mı?
Hangisini?
Şunu açalım lütfen.
donatım.
Onu sonra.
Benim donatım.
Evet, onu da Elçin yapmıştı.
Evet.
Bu da Melody.
Evet, da My Melody'nin squishy'sini yapmıştık. Şimdi şunu soracağım kızlar.
Ne?
Ne?
Buraya odaklanın. Şuradan bir kağıt seçelim. Bir renk seçelim.
Pembiş.
Beyazın üzerine yapmak istemiyorum. Renkli bir kağıdın üzerine yapalım.
Evet.
Şurada gördüğünüz gibi bak buraya bakın şimdi.
Hayır ya, beyaz ya da.
Hangi renkler var?
Ben pembe ya.
Sarı, mavi, mor, yeşil ve pembe var.
Hayır. Mor.
Bakayım.
Mor. Mor istiyorum.
Pembe, yeşil, mor.
Mor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi stickerlarımız böyle pembe ağırlıklı ya. Pembenin üzerinde pembe çok hoş durmaz.
Yani mor mu?
Ee, morun üzerinde daha güzel olur Ecren.
<laughs>
Çünkü bu stickerlarımızın geneli de pembe çünkü. Hatta bunlar ne biliyor musunuz? Sarının üzerinde çok güzel durur. Ama mor yapalım hadi. Bu sefer mor olsun. Ee, bir dahakine de senin istediğin olsun.
Sonraki videoda pembe.
Tamam. Senin istediğini yaparız. Bu arada Ecren çok hasta arkadaşlar. Ciddi, bayağı hasta.
İki gündür okula gitmedim.
Benim de burnum ya.
Evet. Denizi tıkalı ikisinde. Şimdi tamam, kağıdımıza karar verdik.
Yarın da okula. Evet.
Stickerlarımıza karar verdik. Stickerlarımızı yapıştırdıktan sonra üzerlerine kağıdımız sağlam olsun diye bantla yapıştıracağız.
Ben
Ee, geriye ne kalıyor? Bir şey kalmıyor. Bir tane de kaleme ihtiyacım var.
ki
Var mı? Aslında yok gibi de var gibi de.
Var.
Ne yapalım? Tamam, şimdilik burayı bir kapatalım.
Anne bu kutuyu ne zaman açacağım?
Getir Elçin. O sonraki videomuzda açarız. Getir buraya. Kapat kapağını. Evet evet, o squish'imizi de koyalım. Bunu kapatalım. Ve kenara
Anne.
kenara koyalım.
alalım.
Telefonumuzu da tripoda takalım. Şimdi ne yapıyorum? Önce bunu bir ölçeceğim. Oluyor mu, uyuyor mu? Şuradan şöyle bir boşluk kalıyor. Onu da şuradan gelen fazlalıkla tamamlarız. Şöyle bir ölçelim.
Ben bir tane pembe.
Şöyle gayet sıkı olsun.
Bir de
Evet. Nereye kadar?
mor. Annem için bir tane.
Şu çizgiye kadar.
Annem için bir tane turuncu, bir tane de mor.
Evet. Şöyle belirleyeyim. Bu çizgiye kadar stickerları yapıştıracağız. Evet kızlar, hadi sticker seçelim.
Ben. Ben seçebilir miyim?
Seçin. Şimdi e, bir yüz belirleyelim.
Hadi gel Elçin.
Bu tarafını yapacağız.
Biz seçelim şuradan. Ne seçelim?
Dur bir saniye, şöyle çıkarayım. Hepimiz birer tane seçeriz.
Ben kalemlerimi seçtim.
Evet, ben buradan seçmek istiyorum.
Ben gökkuşağı yapacağım.
Ben de buradan.
Dur bakalım. Sen, sen de buradan seç.
Aa, ben şundan seçeyim. Sen de oradan.
Ben de buradan bir tane de ben seçeyim.
Niye? Ben
Tamam, hadi bakalım. Şimdi ben ilk olarak kendiminkini seçtiğimi böyle çıkarıyorum.
Ben seçtim. Ben de çıkartıyorum.
ben annem için Galatasaray yapacağım.
Galatasaraylı mı yapacaksın?
Evet.
Elçin bu arada resime koyuldu. Resim yapmaya başlıyor.
Evet. An annem bana Galatasaraylı yaptı.
Evet, şimdi ben şöyle şuraya bir tane yapıştırıyorum arkadaşlar.
Ben de yapıştıracağım.
Evet, ama bu tarafa doğru dönsün. Tamam, onu mu yapıştıracaksın?
Aha.
Tamam.
Yapıştır.
Sen yapıştırabilirsin. Şöyle. Ben mi yapıştırayım?
Evet. Sen güzel yapıştır.
Evet, harika bir seçim Elçin. Şey Ecren. Elçin hadi sen de seç. Elçin.
Ben de daha şey yap.
Bakın burada bir gökkuşağı var. İnanmıyorum.
Ama küçük olmadı mı?
Şuraya çok yakışır.
Bulut var mı?
Bulut mu? Pembe bulut var. Sizde var mı?
Bakalım.
Ben de yok.
Yok mu?
Hah, bakayım.
Bende var. Şuraya bulut yapacağım o zaman.
Ben, aa ben de çiçek. Aa bende bulutla yıldız var.
Tamam, yıldız da yapalım. Aşağılara doğru da çiçekler varsa çiçekler yapabiliriz. Bakın mesela burada bir tane saksı var benim.
Ben de.
Bu saksıyı yapıştırabilirim. Harika bir kalemlik olacak. Ay, yırttığım sticker'ı inanmıyorum.
Aa ben de yırttım.
Nasıl? Neyse.
Ama yarısını yırttım. Küçük oldu.
Olsun, bir şey olmaz. Evet, bu çiçeği şöyle aşağıya yapıştıracağım arkadaşlar.
Bunu koyayım mı? Dur şuraya koy.
Ben
Şöyle oldu.
Şöyle yapayım ya. Şurada dursun.
Ay ben hangisini seçtim? Ben çiçekli seçeyim.
Evet. Elçin sen de seçsene bir tane.
ben ne
Elçin resim yapıyor ya. Elçin neden buraya yapıştırdın?
Ee, yırtıldı.
E, yırtılsın, bir şey olmaz. Biz onu buraya yapıştırırız. Bu da bulut sonuçta. Değil mi Elçin? Evet, harika oldu. Bakalım, burada bir astronot var. Bu alakasız olur.
Anne şu çiçeği çıkartır mısın?
Bu olmaz. Ama şu çiçeği çıkartabilirim. Bende de çiçek var Ecren. Bak, bu çiçeğimi çıkarıyorum.
ben de bir tane küçük.
Şuraya yapıştırıyorum.
<gasps> Ben de dört tane.
Neyi çıkaracaksın?
Çiçek.
Bende kaç tane var bak.
Sarı papatyayı mı? Evet Ecren papatyayı çıkardı.
Bende kaç bende kaç tane var bakın.
Şöyle bu papatyayı da buraya yapalım.
Tavşan koyabilirsin.
Evet, bunlar alakasız Ecren. Bunların artık koyamayız. Happy var, mutlu.
Bakayım.
Bak burada Happy'yi çıkartabiliriz. Şu, bunu koyayım. Başka bir sticker seçelim.
Ay. Dur ben bunu çok sevdim.
Ben de beğendim onu. Güzel şeyler var. Evet.
Anne kağıdı verir misin?
Başka ne seçebiliriz? Ay gelinmiyor.
Yeşil de alayım, yeşil lazım.
Takamadım.
Bence ben yap.
Şuradan şunu seçeyim bakayım ne gelecek. E bu aynısı.
Ben yetişeceğim.
Seçmiştim zaten. Bu da aynısı. Bu.
Bu olmaz ki ama.
Ben de yapıştırdım.
Ev dekorasyonu var burada.
Bakın ben şunu yapıştırdım.
Aa, güzel oldu Ecren.
Ben güneş yapıyorum.
Şurada ne var? Şuna bakmak istiyorum.
Dur bakayım, çok merak ettim.
Aa, çok tatlı oldu.
Bu da olmaz. Bu da ev dekorasyonu. Bu stickerlarla bir ev dekorasyonu hazırlayabiliriz sanırım kızlar.
Evet.
Evet.
Gerçekten bak. Aa bak burada çok güzel çiçekler var.
Bunların hepsini çıkartalım bence, değil mi?
Laleler var. Şuraya yapıştırabiliriz bu laleleri.
Bunların hepsini çıkartalım anne.
Happy'yi çıkartacağım ben.
Evet. Bakın buraya da lale koydum. Güzel oldu.
Hemen. Anne bunların hepsini çıkardım.
Tamam anneciğim. Burada bakalım. Buradan, aa, burada da bir lale var. Bunu da çıkartabilirim.
Aa, ben şu çocuğun üstüne yapacağım Happy.
Ay hayır Ecren, Ecren oraya yapmıyoruz. Ay Ecren yanlış yere yapıştırmışsın.
Aa,
Bak onu da yanlış yere yapıştırdın. Ne olacak şimdi? Kaldırabilecek miyiz?
hangisini?
Buraya ben bak böyle sınır koymuştum.
Yırtılır.
Çünkü burası bunun arkasında kalıyor. Bir çıkarmayı den çıkarmayı deneyeceğim.
Anne yırtılır.
Yapacak bir şey yok. Yırtılmadı. Evet yırtılmadı. Bunu ne yapalım o zaman? Şşş, tamam buraya yapıştı artık. Buraya yapıştıralım. Başka ne var?
Happy.
Happy, mutlu. Happy, happy, happy. Evet, happy de buraya yapıştırdık arkadaşlar.
Kitap alakalı olur mu?
Yeterli mi? Biraz daha yapıştıralım mı?
Kitap alakalı olur mu?
Yok anneciğim, o alakasız. Ben baktım onu. O çok alakasız durdu.
Çilek?
Burada bir çiçek var. Bunu yapıştırmak istiyorum. Dur bakalım.
Ben çilek.
Ay çıkıyor sticker yapışmış.
Çilek olur mu anne?
Çilek de alakasız anneciğim. Durduk yere çilek ne alaka? Değil mi? Şurada bir çiçek var. Bunu da şuraya yapıştırayım. Burası boş kalmış.
Aa, ben şunu yapıştırayım mı?
Bakalım. Bunların hiçbiri olmaz. Senin kendi stickerların vardı Ecren. Onlar nerede?
Hangi?
Kromiler falan. Onlardan da yapıştırabiliriz.
Ben onları buraya biriktiriyorum ama.
Aa bak burada çiçek çok fazla. Bir kişi de kıyamaz kendi eşyalarına. Neden benim stickerlarımı kullanıyoruz o zaman?
Değil.
Bu arada benim sesim de gitti arkadaşlar. Ben de hasta oldum.
Evet. Ablam bulaştırdı.
Evet, ablam bulaştırdı kızım. Dün benim kucağıma oturdu Ecren. <laughs> Kalkmadı dedim kızım yapma etme kalk bak hasta olacağım. Yok dedi kalkmıyorum.
Anne şunu yapıştırabilir miyim?
Yapıştırabilirsin anneciğim. Bak bu o tarafa yapıştırmıyorsun, bu tarafa.
Benim güneşim nasıl?
Tamam mı?
Tamam, şuraya yapıştırdım.
Benim güneşim nasıl?
Buradan ne alalım ya?
Benim güneşim nasıl?
Harika oldu bebeğim.
Anne ben şuradan seçebilir miyim?
Artık yeter Ecren. Çok kalabalık olmasın böyle.
Ama çok tatlı gözüküyor.
Ben seç.
Evet tatlı oldu. Güzel oldu. Bence bu kadar kafi. Yeterli yani.
Ben de skater'ımı sallayacağım.
Evet. Şöyle bir bakalım.
Ben skater'lara bakabilir miyim?
Oy. Bakabilirsin. Bakın şimdi şu şekilde kaplayacağız.
Aa, çok tatlılar. He, yapışmış.
Nasıl? Hı?
Anne bir tane bana hediye eder misin şunlardan?
Nasıl oldu?
Çok güzel oldu.
Güzel.
Değil mi? Kendimiz resim de şey yapabiliriz aslında. Çizebiliriz bunu.
Evet.
Gayet başarılı oldu. Şöyle. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bunu böyle bantlayalım ki şey olmasın. Bunlar çıkmasın ve sağlam bir form kazansın. Tamam.
Ama yeter, yeter diyorsun, yapıştırıyorsun.
Evet duramıyorum ki. Tamam vallahi yeter. Tamam bu kadar yeter. Tamam şuradan bir tane daha çiçek alacağım.
Ben çocuğumu yapayım.
Şunu alacağım.
Ben çocuğumu.
Mu?
Bir saniye. Çıkarmıyor, çıkaramıyorum.
Ben... Anne bak bunu evde kızlarımı yapabiliyorum.
Evet, şimdi
Bak anne.
şimdi şöyle bir kalp çizdim ben. Çok tatlı durdu.
Ah.
Dedim ki her yere çizeyim böyle. Değil mi?
Evet, çok yakıştı hem de.
Çok yakıştı. Bir de farklı bir renk daha seçeyim. Bir de onunla kalp yapayım her yere. Ay inanılmaz harika oldu. Evet arkadaşlar, size de fikir olsun. Böyle bu tarz kutularınız, işte cips kutuları vesaire hemen ne yapabiliriz?
Çöpe atmıyoruz.
Çöpe atmıyoruz. Etkinlik oluyor bize de. Hemen ne yaptık?
Evet.
Kalemlik yapacağız bunu. Ee, kızlar odanıza koyarsınız masanızın üzerine, olur mu?
Evet. Bütün kalemlerimiz de kaybolmaz.
Evet.
Ama kutu kaybolur.
Artık
Şöyle şuraya da koyayım. Diğer renk ne olsun ya?
aslında eski kalemliklerimizi kullanmayalım.
Sarı nasıl olur acaba? Bir bakın, sarı da yıldız atsam görünmüyor değil mi?
Ben sonra
Hiç karalanıyor gibi oluyor.
ben
Hoş durmadı. Bakalım.
ben bunu denedim, olmadı asla.
Olmadı evet kızım. Şöyle bir de yeşil yapayım mı?
Ben renkli taş yapacağım.
Bakayım. Evet, yeşil yıldız olabiliyor. Şöyle.
Ben renkli taş yapacağım.
Ay, çok güzel ya.
Ay.
Bayıldım. Değil mi?
Sen nasıl yapıyorsun?
Evet. Ne?
Yıldız.
Yıldız. Bak böyle yapıyorum.
En sen, en sen yıldız yap.
Böyle bak A gibi yapıyorum. Sonra elimi kaldırmadan yukarı çıkıyorum çapraz. Sonra düz çiziyorum ve tekrar çapraz aşağı iniyorum. Yıldız oluyor.
Yıldız yapmayı sen nereden öğrendin?
Böyle bak. Bana ilkokuldayken öğretmenim öğretmişti.
Ha.
Sonra ben de kendi çocuklarıma öğrettim.
Sen liseye mi gidiyordun?
Yo hayır gitmiyordum ama boş derslerimizde çocuklarla resim yapıyorduk bazen. Karikatür çizmeyi seviyorum ben mesela. Çocuklar böyle istiyorlardı.
Sen hangi çocuklara baktın? Üniversite, ortaokul, lise.
Lise ve ortaokul.
Sen, sen iki okul çalışıyorsun.
Evet. Nasıl oldu?
Bence bakayım.
Ben.
Aa, çok güzel.
Çok güzel oldu değil mi? Şimdi bunu hemen bantlıyorum arkadaşlar.
Evet. Kar, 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 kar.
Bantlayacağız.
Benim bitti. Gökkuşağı.
Şöyle. Şimdi ben bir tanesiyle beraber bantlayayım.
Ben her renkten.
Ben renkli taş yapacağım.
Ondan sonra şey yapalım. Bantlayayım geleyim. Şöyle öncelikle boyunu ölçüyorum. Bakın bu kadar. Sonra koparıyorum ve pürüzsüz hava kalmasın. Aa, yapıştı. Evet, biraz daha yukarıdan yapıştırmam gerekiyordu. Ama bu şekilde yapıştı. Yapacak bir şey yok.
Yok.
Evet. Şimdi ben komple bantlayıp geliyorum. Ve evet, iki taraflı da bantladım. Neden iki taraflı bantladım?
Nasıl kirpikleri?
Çünkü e, su falan gelirse formu bozulmasın diye arkadaşlar.
Evet.
Şimdi kenarlarından böyle yapışkanların fazlalığını alıyorum.
Anne bak kirpiklerine bunu.
Aldım. Şimdi şurayı da alalım.
Bak bunun kirpiklerine.
Aa, çok güzelmiş Elçin. Aferin sana. Kirpik çizmiş Elçin. <laughs>
Bak kirpikleri nasıl anne?
Çok güzel anneciğim. Uzun uzun. Ve şimdi
Kız da yapayım. Senin yaptığını yapıyorum abla ben.
tekrardan şöyle bir saralım. Şöyle. Burada bir fazlalığımız var.
Keşke ten rengi olsa.
Bu fazlalığın bir kısmını keseceğim.
Niye?
Keseceğim ki şuraya böyle saracağım onu da.
Yüzümü
Ne kadar keseyim? Şu kadar. Evet. Alayım. Şuradan. Şu kadar almam kafi olacak. Çünkü diğer tarafını da yapıştırayım.
Yaşlı
Şöyle sizle birlikte keselim. Umarım düz kesebilirim.
Ben oyuncak ayı yapıyorum.
Düz mü kestim? Düz kestim.
Ben oyuncak ayı yapıyorum.
Oyuncak ayı mı yapıyorsun?
Bizim oyuncak ayımız var ya, onun gibi yapıyorum.
Aa, portakalı mı yapıyorsun?
O portakal değil.
bir...
Şimdi
Ha, pamuk şekeri mi yapıyorsun?
şöyle buradan tekrar bir bantla burayı güçlendireceğim arkadaşlar.
Anne bizim ben, bizim pamuk şekerin gözü hangi renk?
Hoppa. Şöyle. Evet. Evet. Bantladım. İşte çok da sağlam oldu.
Ablam hep benim taklidimi eder.
Şimdi şuradaki fazlalığı şöyle kesiyorum.
Kes bana.
Kestim. Şimdi şunu da buraya yapacağım ama böyle bir değişik yapmak istiyorum ya. Böyle püsküllü yapsam mı yapmasam mı onu düşünüyorum. Sizce ne yapayım? Ayrıca bu buraya yetmedi. Biraz daha almam gerekecek.
Ha, bu kalemin ucu açılıyor mu?
Ya da buraya başka bir şey yapalım ya. Ne yapalım kızlar? Biraz fikir verin. Hemen ben düşünüp geliyorum. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalemliğimiz bu şekilde hazır oldu. Kapağı nerede?
Ha?
Kapağı.
Orada.
Şimdi bu kapağı bu şekilde kapatıyoruz. Ama ben bu kapağının da bu şekilde şeffaf kalmasını istemiyorum. Ne yapacağım?
Süsleyeceğiz.
Tabii ki süsleyeceğim.
Pembe olsun bu sefer kapağı.
Pembe mi olsun? Tamam, pembe olsun. O zaman pembe kağıt alayım hemen.
Ye. Ben alır veririm.
Hadi ver bakalım. Ben de bunu bir tane kalem seçeyim. Siyah kalemi alabilir miyim hiç?
<laughs>
Ama ben çizeceğim etrafından. Ecren sen ver. Pembe şey ver, kağıt ver. O zaman pembeyi de çizelim şöyle. Şimdi buna göre bir yuvarlak çizeceğim.
Kuyruğunu yapayım mı?
Keseceğim.
Oldu mu kuyruğu?
Bantlayacağım. Ay yanlış çizdim. Evet. Şimdi öncelikle e, ne yapalım biliyor musunuz? Bunu kesmeden önce süsleyelim.
Bacaklarımı. Ama sen yanlış olursun resim.
Şunu, şunu yapıştırayım ya. Kızlar, kapağı bunu yapıştırmak istiyorum. Sizce nasıl?
Dur ben yapıştırsam.
Şöyle. Buraya da Ecren ve Elçin yazayım, olur mu?
Alır.
Tamam.
Ben yazabilir miyim kendi ismimi?
Bence ben yazayım. Daha estetik dursun. Üstünü bant yapacağız ya böyle.
Ha, tamam.
Olur mu? Tamam. Şimdi bantlayalım.
Ama sen resim yanlış olursun.
Şöyle.
Şurada burada kağıt var.
Al o zaman.
Evet.
Aa, yazmayı unuttum. Az daha gidiyordu. Hangi renkle yazalım?
Elçin var.
Morla mı yazalım yine? Şu nasıl olur bunda?
Hayır, onun ucu yok.
Bakayım. Evet, bitirmişsiniz ya hemen.
Anne. Ya Olur.
Şuna bakalım.
Olur.
Nasıl duruyor? Bu güzel duruyor.
Kahverenginin kapağı nerede?
Bununla yazalım. Evet, buraya Ecren yazıyorum.
Evet.
Ve elçin.
Evet, şöyle. Ecren.
Sen harf yapmayı nereden öğrettin? Öğrendin. Öğretmenin mi öğrendin?
Evet, öğretmenim öğretti. Buraya da Elçin yazıyorum.
Elçin.
Evet, El Çin.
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 Çin. <laughs> Çinli bir kız varmış. Adı Elçin'miş. <laughs> Evet.
Bebek ismi.
Değil mi?
Çocuk ismi.
Dur şimdi bunu bantlayalım. Şimdi bantlayabiliriz artık. Şöyle görüyor mu arkadaşlar?
Al bakalım küçük hanım.
Evet.
Hiç kimse bu kalemi kullanmıyor.
Şimdi şurayı da yapıştıralım.
Niye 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 niye?
Yapıştırdım.
Niye niye niye?
Yüze çıkartınca lazım oluyor.
Şimdi diğer tarafını da bantlamam lazım ki yine dediğim gibi
Niye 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 niye?
Ben, ben hemen adımı yazayım.
sağlam olsun. Ha? Ne arıyorsun bakayım?
Ne yapıyorum?
Ha?
Kalem.
<laughs> Tahta kalemi.
Hayır hayır hayır, tahta kalemi olmaz.
Niye?
Sehpadan kalkmıyor çünkü çizilince.
Bir tane kedi.
Ama hayır, o olmaz bebeğim.
Cin var.
Onu bırak.
Bir tane bak.
Cin var.
Evet, şimdi kesmeye başlıyorum. Böyle hafif çizginin içinden keseceğim ki tam otursun. Değil mi Elçin'cim?
Ben kedi yapacağım.
Ve evet bakalım.
Kedi kulağı.
Kızlar bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Tam oturdu.
Bakayım.
Bakın. Şimdi tabii bunu buraya yapıştıracağız.
Ama bak şuraya kalkmış.
Anne bak.
Kalkmasın diye. Yok anneciğim, kalkmaz. Evet, evet. Bakalım şöyle. Şimdi deniyoruz.
Aa,
Evet.
Olur.
Nasıl oldu arkadaşlar? Yorum yapın bakalım. Beğendiniz mi?
Ama anne kedi kulağı gibi biliyorsun.
Beğenmediniz mi? Bundan nasıl bir kalemlik olur mu? Olmaz mı? Bakın böyle ne yapacağız?
Olur.
Hop, kalemlerimizi koyduk. Ve ağzını da bu şekilde kapattık. İşte size kalemlik. Nasıl oldu kızlar?
çok güzel.
Güzel.
Evet, bence de güzel oldu. Ve bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar.
Geldik.
Lütfen kanalımıza abone
Abone
Abi.
olmayı, like atmayı ve
olmayı, like atmayı,
Ne?
bildirimleri açmayı unutmayın.
açmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Evet. Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.